Diğer vilayetten gelen il ve ilçe yönetici arkadaşlarım. Tabii biz burada bulunmamızın sebebi il yönetimi ve ilçe yönetiminin görevden alındıktan sonra Türk adaletine inanarak Asli Hukuk Mahkemesi'ne vermiş olduğumuz yürütmeyi durdurma kararını tebliğ ettiler bize. Onunla ilgili arkadaşlarımızın yan yana gelerekten bunu bir kutlama amaçlı bir mangal partisi yapıp öyle bir kutlayalım dedik. Tabii bu bizi yalnız bırakmayan değerli hocalarımıza, değerli büyüklerimize, işte bizim Yüksek Haysiyet Divanı üyemiz, abimiz, işte bayanlarımız, arkadaşlarımız, ilçe başkanımız hep beraberiz. Bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Herhalde arkadaşlar sunuma başlamışlardır. Şey başladı mı? Evet. Pardon.
Hocam, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı'na görüşme yaptınız mı?
Alo.
Yaptık.
Nasıl durumlar?
Gayet iyi. Yanı da arz edeyim size.
Ender'cim merhaba.
Doğru. Hiç aklımıza gelmedi.
Onu da hepsini
Sağ ol,
Doğru.
söyleyeceksin.
Doğru.
teşekkür ederim.
Söyleyelim.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Söyleyelim. Şöyle oldu.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Şimdi bu Doğru Yol ismi bizim için önemli arkadaşlar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani her ne kadar Demokrat Adalet Partisi bizim partimizse de öyle mi geçelim?
Hocam öyle alalım. Hem bir temasımız öyle böyle şey oluyor, kaynaşamıyoruz.
Anlatalım. Doğru yolu anlatalım ne yaptığımızı.
Doğru Yol anlatacağız. Zaten Doğru Yol bizim parti.
Herkes ikramlara geçti.